Bitcoin'de yeni yönümüz neresi? Buradaki yeni yönle beraber nasıl atraksiyonlar gerçekleşecek? Yeni bir yön bulma sorusunu biz nasıl cevaplayacağız? Bunların hepsi şu anki videonun içinde arkadaşlar. Bana destek olan arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Yaklaşık şu ana kadar dokuzda dokuz bildik. Şu an onuncu yönün geldiğini görüyorsunuz arkadaşlar. Bir önceki videoda dokuzuncu yön neresi diye söylemiştik. Şu an dokuzuncu yön geldi. onuncu yönü bulacağız. onuncu yön neresi? Bu konuda beni gerçekten motive eden arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Güzel sözleriniz için. Bunlar benim için çok değerli. Burada şimdi sizinle konuştuğumuz gibi burada on biri açalım. Biz geçen yayında turuncu bölgedeydik ve yayını kapattık. Fiyatın buradan altı yüz on sekize değmediğini, biraz daha aşağı sarkması gerektiğini söyledik ve akabinde bizim doksan sekiz bin dört yüz ile doksan dokuz bin yüz bandına fiyatın gelmesini kutularıyla beraber çizmiştik. Ne söyledik, ne oldu? Before after'ların hepsini videolarımda görebilirsiniz. Bunların hepsini geçmiş bir önceki videomda zaten söylüyorum. Şimdi buradaki yeni yönümüz nasıl evrilecek? Nasıl oluşacak? seksen beş bin dolar gelecek mi Bitcoin'de? Önemli soru bu. Şimdi benim beklentim şu yönde. Ben Elliott Wave üzerine çalışıyorum. Bu teori üzerine kendimi geliştiriyorum. Yaklaşık dört yıldır bu konuyla ilgili hemhalim ve e, yapmış olduğum analizlerin bu kadar yüzde yüz tutarlı bir şekilde gidiyor olması da bunların bir sonucu. Hiçbirisi sizin için bir yatırım tavsiyesi değil. Bütün videolarda bahsettiğim gibi biz burada yönleri bulmaya, doğru şekilde fiyatları analiz etmeye çalışıyoruz ve bunlar tamamıyla kendi şahsi ve düşüncelerim, görüşlerim. Bunları belirttikten sonra sizler için şimdi burada yeni bir yön bulmamız gerekecek. Bundan sonra ne olacak? Evet, on birinci klasörümüzü açtık. Bu klasörden sonra yapmamız gereken analizleri yapacağım şimdi. Burada biz doksan sekiz doksan dokuz binleri bekliyorduk ve şu an zaten bakın milimlik buraya değdi şu an fiyat. Kutumuzda bir önceki kanal videoda mevcut. Buradaki benim aslında beklediğim hareket, şimdi bunu kapatayım. Buradaki beklediğim hareket bir düşüş, düzeltme. Ondan sonra tekrardan bir yükseliş. Burada bunu bekliyorum. Bu geliştikten sonra benim için bir düzeltme konumu bitmiş olacak. Yani bitmeye yakın. Buradan uçup gidecek mi, düşüp çakılacak mısından ziyade biz iki günde bir video atıyoruz arkadaşlar. Bu videolarla beraber yönü buluyoruz. Şu ana kadar yüzde yüz doğrulukla ilerliyoruz. Bu gerçekten büyük bir başarı. Ben çok mutluyum şu an bunları sizlerle paylaştığım için. Takipte kalın. Bu arada like atıp abone olmayı da lütfen unutmayın. Ben burada beklediğim şey aslında bir lokal tepe. Buradaki bir lokal tepeden sonra fiyatın tekrardan kendisini aşağıya doğru atması eğiliminde olacak. Ben böyle düşünüyorum. Bu seksen beş bin, seksen iki bin, seksen sekiz bin birçok yer var ama ben seksen beş seksen altı bin dolarları çok önemsiyorum. Yani bu bölgeyi çok önemsiyorum yani. Bu nasıl evrilir derseniz, Buradaki aslında Elliott Wave teorisine göre şunu söyleyebilirim. Bu büyük bir yıkımdı. Büyük bir psikolojik baskıydı. Sonrasından bir rahatladı piyasa ve akabinden tekrardan ya daha kısır bir baskı ya da daha sert bir baskı gelecek. Bunun buradaki altı yüz on sekiz testi gerçekleşirse, yani yüz bir bin ve yüz iki bin dört yüz bizim hep konuştuğumuz seviye burası. Burada zaten buraya denk geliyor. Bu bölüme atarsa kendini fiyat ya da sıfır beşinde kalırsa biz bunun birebir dalga boyutuyla aşağıya doğru ineceğini düşünebiliriz. Yani burada yaklaşık olarak bizim beklediğimiz seviyeler bu bölümden fiyatın red yemesi arkadaşlar. Burada bir yerden fiyattan red yiyeceğiz ve akabinde tekrardan aşağıya doğru geleceğimizi düşünüyorum. Şu ana kadar anlattığım yönleri dinlediğiniz için, bana göstermiş olduğunuz ilgi için teşekkür ederim. Sizlerle kontakta olmaya devam edeceğim. Yönleri beraber bulalım. Kendinize çok iyi bakın. Teşekkürler.